Okey, kaldığımız yerden devam ediyoruz artık. Hatırlarsanız bir sonraki, bir önceki bölümde, bir sonraki bölümde değil. Ee, bu Elizabeth'imize kaçmıştık. Biz hala Elizabeth yapıyorduk. Ee, yapabileceğimiz bir şey yok. Elizabeth'leri gidiyor. Eleanor yok. Olsa belki bir farklılık olurdu ama olsun, devam ediyoruz. Leave area yapmak istiyor muyum? Yapalım be. Koyayım arayasına. Aa, çok güzelmiş lan kuş. Harbiden kuş çok güzelmiş. Da Soldiers Field denilen bir yere gelmemize ne kadar akıllıca hiçbir fikrim yok. Aa, bunları gerçekten asker zannetmiştim. Heh, o zaman umurumda değil. Yol nere? Tamam, ters tarafa gidiyorsak doğru yerdir. Ha, shotgun'la açılmıyor. Ya hayatım bir yarabileceğim mi şurayı ya? Heh. Lockpick varmış.
Booker, should I open this?
Need a lock picked.
Yok yok, ben deneyeceğim.
<sighs> Child's play. Done.
Oha. Acı, acımadı yani. Oha. Hunharca açtı yani. Oha, mındar oldu lan lockpick. Aha. Aa. Health abi. Health health.
Feel better already.
Ay. Dur. Orada ben chest'i gördüm. Oraya gideceğim hemen. Aa, lockpick yapamıyorum ki. Requires five picks maşallah. Şunda Voxophone dinleyelim be.
Days at Comstock House was simple. Hard work, sure, but simple. Wringing the linen, scrubbing the floors.
beş tane de yok ki ya.
Lady Comstock, she even had a kind word now and then. Almost enough to make me think I had a place in their world. God made foolish girls so he could have something to play with.
Damn. Damn girl. Tarzında bir şey yapasım var. Da beş tane lockpick'im yok ki ya. Lockpick ya alamıyor muyum bir yerden? Lockpick alabileceğim bir yer verin bana. Inventory'me bakabiliyor muyum? Bakamıyorum gerçi. Aha. Hacı sende lockpick varsa donunu alırım. üç tane oldu. Creep increase. Aa, bu şey. Ha, e, param var, alayım bari. Accept. Accept. Okay, thank you brother. Oh. Abicim iki lockpick daha ya.
Soldiers Field, built in nineteen oh three by the hand of our prophet.
bin dokuz yüz üçte kurulmuş.
Interest is a prophet and a bunch of carnies and carousels.
Beşiktaş'la aynı yılda. İbret alın.
The place is themed to acquaint children with national service.
You mean the military?
Train up a child in the way he should go, even when he is old, he will not depart from it.
Uh, did you write that?
No.
Aa,
Here's some cash.
Sen böyle para veriyorsun, çok mutlu ediyorsun beni ya.
Take this.
Eyvallah ya. Sen canımsın ya. Neyse şeymiş bu. E, çocukları kandırmak için, e, askeri şey almak için baştan böyle hep çocuk parkı yapmışlar. Harbiden nasıl uçuyor? Kuantum mekaniği, hadi bakalım. Hiç de anlamam. Podcast'ı dinleyen varsa bilir kuantum mekaniğinden çektiklerimi. Ya iki tane daha lockpick'im olsa ne efsane yarayacağım oraya ama.
Oh.
Vallahi yok. Neyse geriye dönelim. No shit. Oh shit. Oh shit son. You gonna die.
Shut up tight. Now how are we gonna get to the airship?
Let me see if I can get that gate open by hand.
Oha. Oh manliness. Ah yes. Eh manly. Maşallah, helal olsun.
Shut up, jockey. Who needs the power company?
Some fool's alternative to electricity.
Doesn't seem to work very well.
Harbiden pek çalıştığını söyleyemeyeceğim. Aa, Salt Machine. Ha. Aa, o bu muymuş? En başta bulmuştuk ya, ne boku yarıyor bu demiştim. Aa. Sanki tecavüze uğrayacağım.
There it is. First Lady. Looks like it's heading for the dock.
That will take us to Paris.
Just stay close.
O bizi Paris'e mi götürecek diyor.
Yes, Mister DeWitt.
Call me Booker.
Uh, all right, Booker.
Ne çocuklar üzgün ya.
Should we head to the gondola or take a look around the boardwalk? I suppose a place like this might have much we'd find useful.
Bu arada e, şu zımbırtı şeydeydi. O kuşlar işte. Ama kızın tasarımıyla. Kızın çizimlerinde vardı. Oh, hot dog yine hacladık. Yolumuz bu yol. O zaman ben öbür tarafa gidiyorum.
Get your cotton candy here.
Cotton candy ver hacı. Her şey de free ya. İyi yani, beleş beleş yaşıyorlar ya.
Oh, oh, really?
If we don't watch out, we're gonna find ourselves in a kind of trouble.
Aha, yine bakabileceğim bir şey. Oh yes. Ha, Songbird. Bunların ismi Songbird'muş. Merak etmeyin diyor. Sizi koruyor diyor. Büyük ihtimalle öyle bir şey diyor. Daha tırstım onlardan. Onlar bizim anamızı bacımızı alır götürür.
Do you know why you were hired to come and get me?
I imagine they were interested in meeting you. No doubt for lockpicking lessons.
Hmm.
Why you?
Hey, I worked hard for that! After them!
Hacı. Lütfen. Yani lütfen.
Oh my God.
Çalmam biraz yanlıştı. Kabul ediyorum ama olay yaratmana gerek yoktu. Nereden vuruyorlar? Abi yani. Ay, bok var olay çıkarıyorsunuz yani. Çıkarmasanız olmuyordu yani, ne bileyim. Ne güzel sakin sakin takılıyorduk ya. Ayıp ettiniz vallahi. Hala mı geliyorsunuz? Hala geliyorlar. Ben burada dondurma arıyorum, siz gelin. İçeriden birini vurdunuz lan hayvanlar. Bari eğiminiz tutsun. Vallahi geliyorum, vallahi geliyorum. Aklını almaya geliyorum, dur. Dur göt olanı gel gel. Daha gelecek misiniz? Sorum o. Yani gelecek misiniz? Kaşınıyor musunuz? Gelmiyorsunuz galiba. Okey, güzel. Yol buradan. Oradan gitmek istemiyorum. Buradan da gitmek istemiyorum.
Look! Duke and Dimwit. You know, remember, boys and girls, don't be a dimwit.
Aha. Aa, şey veriyor mu ya? Lockpick. Lockpick istiyorum.
How could you not know that?
Vermiyorsun. Başa alıyorum.
Must be something particular to Columbia.
Oh, I loved those stories when I was a kid. But they are a, they are a bit off.
Aha lockpick. dört. dört ne ya? Of. Vallahi delireceğim ya. dört ne abi? dört ne?
You hold on to this.
Vallahi parayı atıyorsun çok çok.
That'll do.
Sen ne can, cansın ya sen ya. Öpeceğim vallahi öpeceğim. Böyle beleş para veriyor. Allah'ım ya Rabbim.
What are you, Mister DeWitt? Some sort of
I'm a, uh, independent contractor. Used to work for the Pinkertons and such.
Ya.
Not something you'd want gracing a resume.
Pinkertons?
Pinkerton kim ya?
Weren't they the ones they'd call in to settle things when the workers took to striking?
Ha.
Settle. Oh, that's a word for it.
Aha. Ya kitap çekilebilir diye düşünmüştüm.
When I was a girl, I dreamt of standing in a room looking at a girl who was and was not myself, who stood looking at another girl who also was and was not myself.
Hala ben onu arıyorum ha.
My mother took this for a nightmare.
What?
I saw it as the beginning of a career in physics.
Ablam sen bildiğin kafayı yemişsin. Fizik falan değil o. Hani net biçimde bildiğin delir, del, yani delirmişsin yani. Ha, oraya gitmek istemiyorum ya. Maşallah sigaran da iyi dumanı varmış abi. Ne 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 içiyorsun? Hangi marka? Samsung mu? Samsung mu vardı bilmiyorum.
Working header replica. Ha. Ver. Sanki çok op bir silaha benziyor ama. Neyse. Kullanırız. Vallahi kullanırız yani. Sanki böyle cannonball atacak, herkesi patlatacak gibi bir his var içimde. Ya bana shotgun'ım var, ben zaten rahatım ya. Le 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 le.
So, Mister DeWitt, is there a woman in your life?
Yavşıyor mu?
There was. She died.
Oh. Yuh.
How?
Giving birth.
Aa, üzdü.
You have a child?
No.
Vallahi üzdü. Kalp kırdı. Ciddi ciddi kalp kırdı. Ee, e, çocuk var mı dedi. Ee, pardon, çocuk var mı dedi. Kadın, hayatında bir kadın var mı dedi. Ee, vardı, öldü dedi direkt, yani öküz gibi öldü dedi. Ee, ondan sonra e, o çocuğum mu var? Nasıl öldü dedi. Ee, aha. Ee, çocuk doğururken dedi.
I'll be down here.
Ee, çocuğu mu var dedi. Hayır dedi. Demek ki çocuğu da doğuramadan vefat etmiş, üzdü. Da ben bir tane daha şey bulamadım ya, şu anda kanser oluyorum. Vallahi çocuğumu keseceğim modundayım şu anda.
We need to summon the gondola if we intend to reach that airship.
Seem to be the controls to summon.
Yok ya. Bir tane kaldı. Bir yani o onuncu o beşinciyi bulacağım ben yani. O zaman videoyu kesiyorum. Hemen bulup devam ediyoruz. Okey, geri döndüm. Bulamadım. Dört tane de kaldım. Piç gibi. Çok üzüyor şu anda ama devam etmek zorundayım. Devam ediyorum. Çektim kolu, hadi bakalım. Öldüm mü? Öldüm galiba.
Looks like this runs exclusively on Shock Jockey.
Of course it does.
Pek bir boka yaradığını söyleyemeyeceğim.
Where in the hell are we gonna find that?
Look! Come see the future of power at the Hall of Heroes.
Hall of Heroes.
Huh.
Nerede o?
Well, that's convenient.
Okey. Hall of Heroes.
Gentlemen, the false shepherd is loose in the streets of our fair city. Will you suffer the shame of allowing your wives and your daughters to fall prey to his machinations?
Hop.
Or will you act? Act for your womenfolk. Act for your prophet. Act.
Öldüm mü? Bir saniye, yeni silahımı deneyeceğim senin üzerinde. Yep, tam düşündüğüm gibi. Hop. Hacı ayıp oluyor.
You don't look so good.
O catch health.
Much obliged.
Ay yes. Oğlum kız sen, ben seni yerim.
Daha bir tane pistol gibi bir şey almam lazım. Öldüm mü? Öldüm. Aha, damn it.
Keep your eyes open.
Oha iyiymiş. Oha çok iyiymiş. Yok ya, ben öbür silahı beğenmedim. Aha buradalar. Hop, bunu aldım, bunu aldım. Shotgun dışında başka bir silah istiyorum ya. Neyse şimdi machine gun alalım. Nerede carbine vardı ya? Bir yerde carbine vardı. Carbine. Pistol, pistol de kabulüm. Cidden yani pistole pek itiraz edeceğim sanmıyorum pistole. Hop. Oh yes. Yolu gösterme şeyi çok güzel olmuş ya. Nerede? Ha burası. Arası açık değil değil mi?
Hall of Heroes closed until further notice.
Hop. Kapalıymış. Olsun.
Then there won't be a line to get in.
Oo, adam cool. Sıra olmaz dedi. Aa yes.
Oh, what the hell?
Allah.
Is something wrong?
Oh, nothing I can't fix.
Ne yapacaksın? Bir daha push düğmesine basacaksın.
I gotta get this thing moving again.
Evet. Nasıl? Zıplayacaksın. Oo, yes. Ne yapacaksın? Okey, öküzlük.
<gasps> Oh, it's a bee. I, I hate these things.
Jeez, just kill it.
No, it'll sting me.
Elizabeth!
I have a better idea. <sighs> I'm opening tear.
Wait, what are you doing? Oh, shit!
Ne yapıyorsun yeğenim?
What is that?
It's a tear. I used to open them all the time in my tower.
What is a tear?
Oha.
It's like a, a, a window. A window to another world. Most of the time they're dull as dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. But sometimes, sometimes I see something amazing and I pull it through. There.
Good God. I don't suppose you've got an airship in there?
I don't think so. But there is, there, there is something. I, <sighs>
Vallahi kuş geliyor. Kapa
oh no!
Close it.
kapa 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 lan.
I, I'm trying!
La kapa.
Close it!
Öleceydik vallahi. Öyle delik açılır mı? Çık git.
I don't really understand what I just saw back there, but it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed.
But I could help.
I can handle whatever comes along. Trust me.
Öyle her delik açılmaz.
Have you, I suppose.
Ya ne diyorsun hacı ya? Washington ne yapıyorsun sen? Amacın ne Washington?
Oo. Çok da hızlı öldünüz be.
More money.
Vallahi money diyorsun. Her zaman da kabul ederim. Canımsın ya. Bir oyunda gördüğüm en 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 bu ne ya? Ha, bir oyunda gördüğüm en iyi, yemin ediyorum, companion ya. En iyisi ya. Paso para atıyor. İstediğin zaman can atıyor. Adam öldürmese bile, hani adam öldürmese gerek yok. Washington nasılsın? Dur, arka tarafı sızabiliriz. Bir delik açsan geçsek. Hadi be. Hadi be bir tanem. Çok zor olmamalı. Şöyle yar deli. Ha. Lockpick bir tane.
Could you take a look at this lock?
Gel.
That won't take but a minute.
Hop. Salt.
Got it.
Eyvallah. Daha üç tane kaldı. Üzdü. Allah. Şşş, şşş, şşş. Şşş, sakin. Sakin. Tam da reloadlayacak zamanı buldum ha. Bana mı sıkıyor? Dur, eat banana çıktı. Lan patla. Safe. Kaç? üç. beş. beş mi? Bu da mı beş istiyor ya? Oğlum çok çok üzüyorsunuz. Vallahi çok üzüyorsunuz ya. Vallahi kalp kırıyorsunuz. Daha bir tane safe açamadım ya. Aa, aa bakamadım ya. Neyse, banana yiyelim bari. Şunu dinleyelim.
I served two score years of soldiering, and every heathen land I've known is less peopled for my passing. I hated no special enemy. Until now. Comstock. He's made a vaudeville travesty of my battles and cast himself as the White Knight. I called him out over it, and he stripped me of my rank. That man has never seen the savage face of war. But he will.
Oha, atı çıkardı. Az önceki adam bu arada, ne oluyor lan? At olduk yemin ediyorum. En nefret ettiğim şey de az önce oyunun başında. Ne oluyor oğlum ya? Öyle mi? Allah aşkına önüne gelen şey içilmez ya.
Press to launch your enemies into the air.
İyiymiş.
Hold and release to create an eruptive trap.
Bu trapler mükemmel ya. Okey, teşekkürler.
And when we strike, we will teach Cornelius Slate a lesson. Now, I know you've all come to think of Slate as some kind of war hero. But let me be abundantly clear. Cornelius Slate is no hero! I even live.
Ay gerizekalılar. Dur sana da at yapalım. O at oldum bebeğim. Dur. Ee, Q ee, bir. Nerede? Nereden ateş ediyor? O Allah şey yok. Vallahi üzdü. Vallahi şu Elizabeth'in kendi kendine
Sorry.
bakması kadar iyi bir şey yok ya. Vallahi hurt'üm yani. Bir can man atarsan Allah'ım
Okay, catch!
Much obliged.
canımsın bacım. Can man atıyor ya, ben bunu yerim ya. Ne yapıyorsun lan öyle yakına gelip? Amacın ne? Sen ne yapıyorsun yani? Oğlum şu turret'ı bir kontrol edebilsem aklınızı alacağım da. Neyse hadi bir şey demiyorum. Nereden vuruyor?
Crow Booker!
Oy. Crow. Crow hoş değil. Hmm, Crow'a ne yapabilirim? Ne yapıyorduk ya Crow'a? Ha. A- alev alev.
That's all I have.
Yan lan gerizekalı. Da saltım bitti. O hoş olmadı. Oy öldü. Ne oldu lan? Gerizekalı. Gideyim şu şeyi de alayım bari. Turret'ı da. Ya hacı. Siktir git, uğraştırma. Vallahi hani. Ne zamanı ne yeri, işler karışık zaten.
On second thought, those tears of yours might come in handy next time we're in a scrape.
There has to be a tear around for me to use. I can't just pull them out of thin air.
Ee, o, o tier'ları bir kullansan çok hoş olacak vallahi dediği gibi. Ha, çok sugar olur yani. Yani efsane. Yar gitsin yani. Aha. Hop. Salt. Salt'a ihtiyacım var ya. Salt. Salt'ımı arttırsam emin olamıyorum. Salt'ım çok hızlı bitiyor. Machine Gun'ı alayım mı? Yok be. O chest'leri, chest demişim, şeyleri açamadım ya. Nasıl içim parçalanıyor biliyor musunuz? Hani hiç sormayın.
Who is this fraud, this charlatan, this salesman of snake oil? What you saw today, brothers and sisters, was just the beginning.
Bari.
Zachary Comstock.
Oo mis mis.
Here's some cash.
Of yine para attı. Senin canını yerim.
Ugh.
Ne ölmüşler be. Hop, dinleyelim.
Got a tip there were contraband guns hidden in the Fellow Traveler. Didn't find them, but funny thing, we found some old uniforms under the floorboards from the war.
Gizli bir...
Took guesses as to why they were there, but who's there?
Bu ne ya?
You're Slate, right?
Look, a cipher. A secret message from the Vox Populi.
You're the junior codebreaker. What's it say?
Don't know.
Harbiden.
There should be a code book somewhere.
Ha. Okey.